Mustafa Kemal, İstikbal göklerdedir, göklerini koruyamayan uluslar yarınlarından asla emin olamazlar demişti. Ve yıl bin dokuz yüz yirmi altı, genç Türkiye Cumhuriyeti savaş yorgunu ama umutla dolu ve Kayseri'de bozkırın ortasında bir mucize başlıyor. Kayseri Uçak Fabrikası. Atatürk bu projeye o kadar önem veriyor ve o kadar heyecanlı ki o dönem yüz yetmiş küsür milyon lira olan devlet bütçesinin yüzde iki civarında üç buçuk milyon T L'sini bu uçak fabrikasının sermayesi olarak ayırıyor. TOMTAŞ, Alman Junkers firmasıyla ortak kurulan Kayseri Uçak Fabrikası bin dokuz yüz yirmi dokuzda krizlerle sarsılıyor ama yoluna devam ediyor. Göklere iki yüzden fazla uçak gönderiyor ve evet, Türkiye o yıllarda uçak ithal eden e, değil, ihraç eden bir ülke haline geliyor. Atatürk'ün İran Şahı'na hediye ettiği uçak da burada üretilmişti. Buna neden olan vizyon Atatürk'ün en yeni teknolojiler kullanmalıyız, en yeni teknolojilere ulaşmalıyız. Eğer bu teknolojiler bizde yoksa hızla ve sabırla onlara ulaşmak için gereken her şeyi yapmalıyız e, düşüncesinden alınmıştı. Öyle bir düşünceden bin dokuz yüz kırk altı kırk yedilerde Marshall ve Truman yardımlarıyla Amerika'nın hurda uçaklarını yardım olarak alan bir vizyona geçişi hayal edebiliyor musunuz? Uçaklarımızı sadece göklere değil başka ülkelere de gönderdik ve gurur duyuyorduk bundan. bin dokuz yüz otuz altıdan başlayarak hükümet politikaları Atatürk'ü de aşarak bu yatırımları kıstı. Her şey bir anda yavaşladı. bin dokuz yüz otuz beş elli yıllar arası kurum hiç yenilenmedi ve atıl duruma düştü. Burada da İnönü'nün hükümetleri döneminde, e, bu tür e, masrafların e, ekonomiye katkı getirmediği yönündeydi. Çünkü İnönü böyle bir vizyona sahip değildi. Bu yıllarda köy enstitüleri gibi içi boşaltıldı, tabeladan ibaret bırakıldı. İsmet İnönü döneminde A B D ile yapılan Marshall ve Truman yardım anlaşmaları sonucu üretim değil, teknik, yerli teknoloji değil, e, bağımlılık tercih edildi. Ülkenin anahtarı deyim yerindeyse A B D'ye teslim edildi. Fabrika uyutuldu, bütün yer, buna benzer yerli üretimlerin kapısına kilit vuruldu. Resmi gerekçe bakım masrafları yüksek. Gerçek sebep Marshall yardımlarının gizli maddeleri. Fabrika bin dokuz yüz elli yılında Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'na cüzi bir miktara satıldı. Kendi uçağını yapabilen bir millet kendi kanatlarını yine kendi yöneticileriyle kesmek zorunda bırakıldı. Ama şimdilerde o küller yeniden kıpırdanıyor. Kayseri Uçak Fabrikası yüz yıl sonra yeniden ayağa kalkıyor. Bu sembolik olarak çok önemli bir gelişme. Bir milletin kanatları tekrar açılıyor ve gökyüzü bu topraklara yeniden çağrı yapıyor. Emeği geçenlere, Cumhuriyet'in geleceğinde istikbal göklerdedir çağrısına katkı sağlayanlara minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz.